Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rümeysa. Bugün de sizlerle beraber yine çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar sizlerle beraber soru cevap part 2 yapıyoruz. Şimdi bence fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sorumuza başlayalım. Nerelisin? Ben Ankaralıyım. Doğma büyüme Ankara'dayım ve şu anda Ayaş'ta yaşıyorum arkadaşlar. Yani hep Ankara'dayım. Ankara'da doğdum. Ankara'da büyüdüm. Ankara'da da yaşıyorum. Bu kadar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bir haftadır neredeydin? <laughs> Evet, bir haftadır video atamıyordum. Nerelerdeydim? Yani dersler çoktu. Orucum arkadaşlar. Şu anda Ramazan'ın birinci günü arkadaşlar. Ama siz büyük ihtimalle bunu ikinci gün izliyorsunuzdur. Çünkü bilmiyorum, öyle atarım. Neyse. Dediğim gibi yani dersler çoktu ve orucum zor. Bu arada arkadaşlar yarın yeni bir video geliyor. Sakın kaçırmayın. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya bakalım. Kilon kaç? Ben tam tamına arkadaşlar 40 kiloyum. Yani çok zayıfım. Dışarıdan bakınca falan böyle 39 kilo falan gibi gözüküyorum ama 40 kiloyum, bilmem, belki de daha fazlasıdır. Ama ben 40 kiloyum. Dördüncü sorumuza geçelim. Boyun kaç? Benim boyum arkadaşlar 1.64. Yani bayağı bir uzun boyluyum. Şimdi arkadaşlar 5. sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 5. sorumuza bakıyorum. Hangi takımlısın? Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Bunu bana çok sordunuz. Ben Galatasaraylıyım. İnşallah da şampiyon olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 6. sorumuza bakalım. Konuşamıyorum ya. GTA serisi neden gelmiyor? Niye gelmiyor? Çünkü bilgisayarım bozuk. Arkadaşlar ben bilgisayarın kasasını yaktım. Kardeşimle bilgisayarın kasasını yaktık. Bu yüzden gelmiyor. Yeni bilgisayar kasasında gelmesine çok var. Bu yüzden GTA San Andreas serimiz birazcık ertelendi. Evet arkadaşlar, şimdi 7. sorumuza bakalım. Niye konuşamıyorum ben? Neyse. En sevdiğin oyun ne? En sevdiğim oyun nasıl? En sevdiğim oyun yani telefonda mı? Bilgisayarda mı? Dışarıda mı? Bence telefonda. En sevdiğim arkadaşlar oyun PUBG Mobile oynuyorum. Ve kademe olarak Platin 4'üm. Bilmiyorum. Platin 4'üm galiba, bilmiyorum. Ama PUBG Mobile'i seviyorum. En sevdiğim oyunu. Şimdi arkadaşlar 8. soruya bakalım. Fortnite mi PUBG mi? Tabii ki de PUBG. Zaten en sevdiğim oyun o. Fortnite'da zaten ben sevmiyorum. Çünkü çakma PUBG yani.
PUBG'yi daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 9. sorumuza geçelim. Spor yapıyor musun? Yapıyordum önceden. Arkadaşlar karate kursuna falan gidiyordum. Daha sonradan böyle bıraktım arkadaşlar. Yani okul çok sıktı. O zamanlar falan yaklaşık 3-4 sene önce falandı. Okul çok sıktı. Bu yüzden bıraktım. Yani yapıyordum bir ara. Şimdi 10. sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer tam 13 tane soru buldum. Yani bu seferki biraz daha çok, neyse. 10. sorumuzda en sevdiğin film ne? Benim en sevdiğim film en sevdiğim film ne ya? Bir dakika. Bütün hepsi. Arkadaşlar yani en sevdiğim film olarak şey var. Kong ve Godzilla'nın dövüşü müydü neydi? Öyle bir film vardı arkadaşlar. Onu seviyorum. Bu. Diğer filmleri de seviyorum yani. Bütün filmleri seviyorum. Sevmediğim film galiba yok. Evet arkadaşlar, şimdi 11. sorumuza geçelim. Gerçekçi misin? Hayalperest mi? Ben gerçekçi bir hayalperestim. <laughs> Ne kadar saçma oldu biliyorum ama hayallerim var illaki ve onların hayal olarak kalmasını istemiyorum. Ve gerçekçiyim de, yani ikisi bir arada, gerçekçi bir hayalperest. Evet arkadaşlar, şimdi 12. soruya geçelim. Arkadaşlar bunu önceki videoda da cevaplamıştım ama bir daha cevaplamak istedim. Çünkü çok sordunuz ve şu anda yaşım değişti. Arkadaşlar önceki videoda benim yaşım 13'tü. Çünkü 13 yaşındaydım. Arkadaşlar 11 Nisan, yani yaklaşık 2 3 yok 3 gün önce arkadaşlar benim doğum günümdü ve 14 yaşına girdim. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar son sorumuza geçelim. Sevgilim var mı? Bunu açık bir şekilde, açık ve net şekilde söylüyorum. Benim sevgilim var. Var arkadaşlar, yani kaç kere söyleyeceğim, benim sevgilim var. Bu son soruydu ve bitti. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ben de size videoyu like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bay bay. Dırıt, kamera arkası. Güzel. Saça bak. Saçma yapıp geliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rümeysa. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rümeysa.
Bu ne ya? <laughs> Saçımı da arkadaş duruşuna bak. Iy, çok kötü. Bu girişi yapmaya kaç kere uğraştığımı gördünüz. Tam 1,5 saattir uğraşıyorum. Ve olmuyor. Bu seferki soruları telefondan okumadım. Deftere yazdım ve böyle böyle. Tik yapıyorum böyle. <laughs> Telefon gitti.